Çağımızın hastalığı olan şeker, kontrol altına alınmadığında körlüğe kadar yol açabiliyor. En zoru da yükselen şekeri düşürebilmek. Gün içinde birkaç kez yapılan insülin kullanmak. Tüm bu zorlukları on beş yıl çeken Alaaddin Sözen artık tıbbi ilaçlar kullanmaktan bıkmıştı. Çareyi doğal destek ürünlerinde aradı. Alaaddin Sözen, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel destek ürünlerinden şeker destek setini iki yıl kullandı. Günden güne dengelenen şekeri sayesinde iştahı açıldı, uyku problemi ortadan kalktı. Sağlığına kavuşan Alaaddin Bey anlatıyor bitkilerin mucizesini ve hayatında nelerin değiştiğini.
Alaaddin Bey, ne rahatsızlığınız vardı?
on beş yıllık şeker hastasıydım.
Peki şekere bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ağzımda kuruma oluyordu, idrara çıkma oluyordu. Ondan sonra sinirsel durumlar oluyordu.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Hemen hemen iki senedir kullanıyorum. Çok rahatım, çok yani
Peki efendim, iki senedir hangi ürünleri kullanıyorsunuz?
seti kullanıyorum, şeker düşürücü seti kullanıyorum.
Şeker destek setinden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Kendimde bir direnç hissettim. Daha yani rahat hissettim kendimi. En azından şekerim düşük olduğunda daha güzel düşünebiliyorum, daha güzel uyuyabiliyorum, çalışabiliyorum. Her yönüyle dört dörtlük oldu.